Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk şöyle bir tweet paylaşmıştı. Ziya Selçuk'un paylaştığı bu tweet'e on binlerce yaşıtımdan yanıtlar geldi. Tüm bunların sebebi ise çok iyi, hatta kusursuz diyemeyeceğimiz Türk eğitim sistemini önce liselerde ardından diğer tüm okullarda daha iyi bir hale getirmekti. Ve ben de bu videoda kendi görüşlerimi, aslında hepimizin görüşlerini paylaşacağım. Hepimizin görüşleri, çünkü ben birazdan söyleyeceklerim hakkında uzun zamandır düşünüyordum ve bakanın paylaştığı tweetin altına gelen yanıtlardan bunu düşünen tek kişinin ben olmadığımı daha net anladım. O zaman hadi eğitim sistemimizde olması gerektiğini düşündüğümüz şeyleri konuşmaya başlayalım. Öğrenciler ilgi alanlarına yönlendirilmeli. Evet, ilk problemimiz eğitim sistemimizin maalesef aynı türde insan üretme içgüdüsüne dayanan bir problem. İyi bir futbol oyuncusu musunuz? İyi rol mü yapıyorsunuz? Güzel resimler mi çiziyorsunuz? Maalesef bunların bugünkü eğitim sisteminde bir değeri yok. Peki bu nasıl düzeltilebilir? Sistemin içinde herkesin kendi ilgi alanlarını ve yeteneklerini keşfetmeye yarayan bir hizmet, bir yer olmalı. Ve okullar bizim bunları sadece keşfetmemize yardımcı olarak kalmamalı. Okullarda bu ilgi alanlarını geliştirebileceğimiz kulüpler, hizmetler ve dersler olmalı. Ve bu ilgi alanlarına yönelik materyallere ve hizmetlere ulaşmak öğrenciler için daha kolay olmalı. Mesela ilgi alanı resim olan bir öğrencinin resim ekipmanlarına ulaşması daha kolay olmalı. Bu imkanlar okullar ve devlet tarafından sağlanmalı. Öğrencilere işlerine yaramayacak dersler verilmemeli. Bu maddede ilk maddeyle benzerlik gösteren bir madde. Şöyle ki mesela dilci dediğimiz bir öğrenci üniversite sınavını kazanmak için matematik çalışmak zorunda. Bu öğrenci diyelim ki üniversiteyi bitirdi ve tercüman oldu. Okulda çalışmak zorunda olduğu matematik dersi Türkçeyi İngilizceye çevirirken veya tam tersini yaparken ne işine yarayacak? Bu tarz örnekleri basitçe çoğaltabiliriz. Bundan dolayı her öğrenci gelecekteki mesleğinde ve gelecekteki hayatında kullanması gerekecek dersleri almalı. Diğerlerini almamalı. Okullarda spor salonu, laboratuvar gibi imkanlar daha geniş olmalı. Bu maddeye lisedebence hashtag ile atılmış birkaç tweet'i size göstererek başlayacağım.
Evet, bu tweetleri gördükten sonra benim söylemem gereken çok da bir şey kalmıyor. Okullarımızdaki eğitimin daha iyi olmasını istiyorsak okullarımızdaki imkanların genişliğine de önem vermeliyiz. Eğitime yönelik planlar daha uzun vadeli olmalı, alınan kararlar aniden değiştirilmemeli. Geldik son maddemize. Hani tırnak içinde boomerlar yine tırnak içinde Z kuşağına soruyorlar ya, siz neden hep üzgünsünüz, neden hep gelecek kaygınız var diye. Çünkü her an özellikle eğitimde alınmış kararlar değişebilir. Okullar 2 Temmuz'da kapanacak dendi ama 3 dakika sonra dönem bitebilir. Her an 2 hafta kalmış sınavın tarihi değişebilir. Biz bunları hep yaşadığımız ve bu ihtimalleri de kafamızdan hiç çıkaramadığımız için de biraz üzgünüz aslında. Bu kaygıyı önlemek ve iyi temeller atmak için kararlar uzun süreli olmalı ve yine kararlar üzerinde uzun süreli düşünülmeli. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bu videoda eğitim sisteminde hepimizin düşündüklerini videoda aktardım diye düşünüyorum. Eğitim sisteminde ne olması gerek? Eğitim sisteminde ne olursa biz daha iyi bir eğitim alır ve vatanımıza, milletimize daha hayırlı evlatlar oluruz. Bunu konuştuk. Videomuz bu kadardı. Benim videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip beğenmemek, abone olup olmamak ve yorum yapıp yapmamak size kalmış. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.